Evet sevgili seyircilerimiz, sevgili hanımlar diyeceğim çünkü hakikaten biz hanımları çok yakından ilgilendiriyor bu konular. Miyomu, polipi, çikolata kisti olanlar, rahminde şekil bozukluğu olanlar lütfen izlesinler. İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nin değerli direktörü, efendim kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı değerli hocam operatör doktor Aret Kamar bu sabah bizlerle. Bizleri arayabilirsiniz. Yine tüp bebek tedavisine ilişkin sorularınızı da yanıtlayacak hocam ki bütün bu lezyonlar hamile kalma önünde bir engel de olabiliyor. Efendim 0530 040 70 05 ve 06'dan ararsanız Züleyha sizleri yayına bağlayacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hocam şimdi yayına başlarken aslında size duyarlılığınızı, ekibinize olan sevginizi biliyorum. Bugün Hemşireler Günü.
Evet.
Efendim bütün hemşirelerimizin Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Hani o hastanelerde değerli izleyicilerimiz diye bir resim var ya, bakın şimdi ekrana geldi. Onu da özellikle gösterelim. Çünkü hemşire denilince hocam hep kafamızda bu imaj var değil mi? Melek onlar değil mi?
Aslında evet, kesinlikle öyle.
Sağlık kuruluşlarının melekleri.
Kesinlikle öyle. Evet, insanlara yardım eden aslında birçok şey yapıyorlar. Biz bu sabah paylaştım, doğum yaptırmayı bile onlardan öğrendik.
Değil mi?
Tabii, tabii.
Haklarını teslim ediyorsunuz. Ne güzel ve siz hakikaten ekibinizde de çok uyumlu bir çalışmanız var. Size çok sevdiklerini biliyorum hemşirelerinizin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki hemen devam edelim. Şimdi miyom dedik.
Tamam. Evet.
Ve bu miyomlar kadınların, özellikle üreme çağındaki kadınların başına adeta bela hocam. Ama miyom tek değil. Polip de var, çikolata kistleri de var. Bu rahimdeki, üreme sistemimizdeki lezyonların sebepleri neler? Miyom mesela neden oluyor ve özellikle hangi kadınlarda hangi belirtilerle tanık olunuyor?
Şimdi iyi gebelik elde edebilmek için tüp bebeğin amacı ya da çocuk tedavisinin hepsinin amacı iyi gebelik elde etmektir. Güzel bir hazırlık yapılması şarttır. Miyom da bizim kadınlarda en sık karşılaştığımız, doğurgan yaştaki kadınlarda en sık karşılaştığımız tümörlerden bir tanesi. Tabii kadına miyomum var dediğim zaman kadın ürperiyor ve korkuyor aslında ama miyomların aslında çok azı ameliyat olmaya gereksinim gösterir. Miyomlar bulundukları yere göre şikayet yaparlar. Rahimin kas tabakasının, ki rahim bir kastır, onun iyi huylu bir tümörüdür.
Tamam.
Genelde doğumdan beri süre gelen çekirdekler üzerinde oluştuğu varsayılır. Bir kas hücresinin tümörüdür dedik. Bazen bir tane olur, bazen bir rahimden 20-25 tane temizlediğimiz olur.
Bir rahimde 20-25 tane olabiliyor.
Bir rahimde, şimdi bakıyorsunuz o kadar çok ki Küçükler var, nokta şeklinde olanlar var, koskocaman olanlar var.
Hı.
Temizlemeye başlarsınız, hepsini yok edersiniz. Ama o kadar çok miyomu olan bir kadının her zaman ileride tekrar miyomları olabilecektir.
Hı.
Ama bizim yaptığımız iş her zaman tedaviye başlamadan evvel bir hazırlıktır.
Hı.
Dolayısıyla o hazırlık sırasında kadının miyomlarını, daha doğrusu hamile kalmayı engelleyecek olan miyomlarını temizledikten sonra kadını hemen hamile bırakırız, doğurturuz.
Hı.
Şikayet yaparlar mı? Yaparlar. Büyük olanlar özellikle ağrı yaparlar.
Hı hı.
Küçük olsalar bile rahim içerisine doğru büyümüş olanlar, ki asıl bizim en büyük derdimiz onlardır.
Hı hı.
Rahim içerisinde yer kapladıkları için bunlar aynı spiral gibi görev yaparlar.
Evet.
Hem kanamayı artırırlar küçücük boylarına rağmen, hem de bebeğin oraya yerleşme şansını engellerler.
Hı.
Ama sonuç ne olursa olsun, bir kadının kaç tane miyomu olursa olsun, miyomlar her zaman alınabilirler.
Hı.
Dolayısıyla bir kadının miyomu var diye korkmasına gerek yok. Keşke her hastalık miyom gibi olsa.
Genelde iyi huylu zaten.
Genelde iyi huylu ve bugün artık bugünkü tekniklerle miyomların hemen hemen tamamı kapalı ameliyatlarla, gerek histeroskopi ameliyatıyla, gerek laparoskopi ameliyatıyla alınabiliyorlar.
Hı.
Ve hastalar histeroskopi olduklarında 1-2 saat sonra, laparoskopi olduklarında sabah olup akşam evlerine de gidebiliyorlar.
Hı.
Dolayısıyla gerekliyse yapılmalı ama her miyomu olan ameliyat edilmeli diye bir şey yok. Şimdi kadının rahminde 3 santim, 4 santim birçok miyom görüyoruz.
Tamam.
Eğer kadın kontrole geldiğinde bu miyomlar rahmin iç tabakasını, endometrium dediğimiz tabakayı etkilemiyorlarsa o zaman biz bu miyomları sadece izleriz. Ne izleriz? Büyüyorlar mı diye izleriz. Yılda bir kontrol ederiz. Başka da bir şey yapmayız.
Operasyon olması için hocam miyomun büyüklüğünün ve bulunduğu yerin önemi var mı?
Var tabii. Şimdi mesela 6 santimin üstünde olan kitleleri biz alırız. Yani kuraldır. Kistlerde de böyledir.
Tamam.
Miyomlarda da böyledir. 6 santim gibi bir kriter var. O 6 santimin üstüne geçenleri hani ne olur ne olmaz. Miyomlarda 200'de bir bile olsa bir habaset, yani kötüye gidiş düşünülebiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla büyüyen bir şey alınır. Rahmin içerisine doğru büyümüş olan bir şey küçücük olsa bile zaten kanama şikayeti yapacaktır. Kadının adet kanaması fazla olacaktır ve hatta bazen bunlar birden fazla sayıda oldukları zaman kadında ciddi kansızlıklar da yapabilirler.
Hı. Hı.
Bunlar da alınacaktır. Duvar içinde olanlar da, rahim duvarının içerisinde olanlar da bazen rahim duvarının içine, yani iç duvar, o endometrium dediğimiz tabakaya baskı yaptıkları için bazen alınabilirler.
Rahim duvarı. Hı hı.
Rahmin şeklini, şemalini bozarlar çünkü.
Hı.
Çok büyük olanlar da Gebelik sırasında miyomlar zaten büyüyorlar. Miyomlar büyür.
Ha.
Gebelik sırasında büyür de başımıza bela olur diye düşünüyorsak o zaman alınabilirler.
Evet.
Onun dışında eğer kadının doğurganlıkla ilgili bir sıkıntısı yoksa, yani şu anda çocuk doğurmayı düşünmüyorsa, 3 santim, 4 santim, 2-3 tane miyomu varsa, bu miyomlar rahim içerisine doğru büyümemiş, kanama şikayeti de yapmıyorsa, fazla ağrı falan da yapmıyorsa, bir sıkıntı da yapmıyorsa sadece izlenirler.
Tamam. Hı.
Genelde yılda 1 santim büyümeyi bile normal kabul ederiz. Bazen de hiç büyümezler. Yani her miyomun büyüyeceği gibi bir kaide yok.
Hı.
Ve kadınlar doğurgan çağdayken miyomlar büyürler. Yani östrojene hassastırlar.
Tamam.
Ama kadının doğurgan çağı bitince, yani kadın menopoza girince miyomlar artık büyümezler.
Alınabilir.
Dolayısıyla ne boydaysalar o boyda kalırlar. Sonra çok daha rahat ederiz. En azından büyüyor mu diye korkumuz kalmaz.
Sanıyorum polipler de bu miyomun saplı olanlara, değil mi? Et beni gibi olanlara.
Polipler de miyomun saplı olanları da var. Rahmin içerisine doğru büyümüş olanlar bazen saplı olabilir.
Hı.
Polipler endometrium dokusunun tümörleri. Şimdi miyomlara dedik ya, kas tabakasının, rahmin kas dokusunun tümörü diye.
Hı.
Polipler de endometrium tabakasının aynı miyom gibi tümörleri.
Hı.
Bazen saplı oluyorlar, bazen geniş tabanlı olup rahmin içerisinde oluyorlar. Onların özelliği de rahmin içerisinde yine yer kapladıkları için oraya bebek yerleşmesini acaba engellerler mi diye düşünülür.
Hı. Hı.
Bugünkü ultrasonlar çok geliştiler artık. Rahmin içerisinde 2 milimetre, 3 milimetre, yani böyle tırnağımızın ucuyla gösterebileceğimiz kadar büyüklükte polipleri bile görebiliyoruz. Ama bunlar tabii ki hamile kalmaya engel değildirler.
Hı.
Her polibi de ben alacağım diye girmek çok doğru değil. Ama büyük olan polipler, bazen bütün rahmin içini kapatabilen polipler var.
Kaplıyor.
Onları almak daha doğru oluyor tedaviden önce.
Peki şimdi bütün bunlar hamile kalmaya engel mi? Ya da tüp bebek tedavisi olacaksak, yani infertilite tedavisiyle ben çocuk sahibi olmak istiyorsam ve poliplerim, miyomlarım var ise bunlar ne zaman alınmalı ve nasıl alınmalı onu soracağım. Çünkü artık kapalı teknikte kullanılıyor, histereskopta kullanılıyor, değil mi hocam?
Histeroskop kullanılıyor. Evet.
Antalya'dan Bediye Hanım hattımızdaymış. Efendim günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız Bediye Hanım?
Teşekkürler, iyiyim. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun Aret Hocam'la sizi baş başa bırakayım, sorunuzu sorun.
Evet, ben iyi günler hocam.
İyi günler.
6 yıllık evliyim. Bir defa tüp bebek denemem oldu.
Evet.
Ve şimdi de yani tüp bebeğimden bir sonuç alamadım. En son çekildiğim rahim filminde kanallarımın birinin yarısına kadar tıkalı olduğu söylendi. Sadece tüp bebekle hamile kalabileceğimi söylediler.
Hı.
Ve bu kanallar bir şekilde açılıp tekrar yine kapanabilir mi? Bununla ilgili yani bu hamile kalmaya şu anda engel olarak gözüküyor.
Hı.
Bu zamanla açılıp kapanır mı diye soracaktım hocama.
Bir tüpünüz açık mı?
Evet, tek tarafım açık, diğer tarafı da yarısına kadar açık, yarısı kapalı.
O ameliyat mı oldunuz? Onun için mi kapandı yoksa tesadüfen böyle mi görüldü?
Yok hayır, tesadüfen hani en son rahim filmi çekildiğinde öğrendik. Daha önceki rahim filmlerimde hiçbir şey yok, çok net.
Evet, tamam.
Peki Bediye Hanımcığım hoşça kalın. Şimdi hocam asıl hani bu lezyonları falan konuşurken belki tüpleri de konuşmalıydık değil mi?
Tüpler de önemli tabii.
Oradaki sorunları da konuşmamız lazımdı.
Tabii biz şimdi bir kadına ultrasonla baktığımız zaman rahimdeki problemler, yumurtalıktaki problemler, tüplerdeki problemler, bunların hepsi rahmin gebe kalma, bebek tutma şansını etkileyen şeyler.
Hı.
Bunların hepsini değerlendiririz. Tabii tüpleri her zaman ultrasonla değerlendiremiyoruz.
Hı.
Tüp eğer çok kötü bir durumdaysa ultrasonla, yani kalınlaştıysa ultrasonla gözükebilir.
Hı.
Normalde tüplerin içerisinde toplu iğnenin kalınlığı kadar bir boşluk var ve o boşluk içerisinde yumurta ve sperm alışverişi yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi kötü olan tüpler de bizim başımızdaki dertlerden bir tanesidir. Rahim filmiyle saptanır dedik. Şimdi hanımefendinin daha önce bir normal rahim filmi var. Bir ikinci filmde de bir tüpün yarısına kadar geçiş olup yarısından sonrasının geçmediği görülmüş.
Evet.
Şimdi şu mantık doğru değil. Ya biz nasıl olsa tüp bebek yapıyoruz.
Hı.
Tüpler müpler önemli değil. Bebeği içeriye koyarız, kadın gebe kalır. Öyle değil. Eğer tüpte bir problem varsa tüpün içerisindeki sıvılar rahmin içerisine döküldüğü için kadının normal olan tüpten de hamile kalmasını engeller.
Hı. Hı.
Şimdi biz tüp bebekte yumurtayı alıyoruz, spermle birleştiriyoruz, bebek oluyor.
Hı.
Bebeği rahmin içerisine koyuyoruz. O bebek eğer tüplerde birinde bile bir problem varsa o bozuk olan tüpten rahmin içerisine akan sıvıların etkisiyle ya yerleşmiyor, yerleşme şansı az oluyor ya da yerleştiği zaman belli bir yere kadar büyüyor, ondan sonra düşük oluyor.
Evet.
Kadın normal olan tüpte, normal taraftaki tüpte hamile kalsa bile, yani yumurtayla sperm birleşse bile bebek rahmin içerisine tüp tarafından taşındığında rahmin içerisine bebek geldiğinde yine onun da yerleşmesini bozuyor.
Hı. Hı.
Yani şunu demek istiyorum.
Hı.
Eğer rahim filmi çekildi de gerçekten bazen film hatası da olabilir. Onu filmi tekrarlamak lazım eğer güvenmiyorsak.
Hı.
Çünkü yeterli basınç aşağıdan verilmediği zaman o ilaç tüpün bir yerine kadar gider, bir yerden sonrasında devam etmez. O zaman tüp yanlışlıkla tıkalıymış gibi gözükebilir.
Tıkalı görünür. Hı hı.
Ama gerçekten tüpün yarısı açık, yarısı kapalı ise ya da tüp yumurtalığa bakan ağızda kapalı ise, orada bir ölü boşluk varsa o ölü boşluk rahime bebek tutunma şansını etkileyebiliyor ve hatta bozuk olan tüpü oradan çıkardığınız zaman ya da tüpün rahimle bağlantısını kapattığınız zaman, yani onun içindeki sıvıların içeriye gelmesini engellerseniz, eğer öteki taraftaki tüp normal çalışıyorsa kadın kendi kendine hamile de kalabiliyor.
Hı. Tamam. Klipsleyip.
Tabii sperm de normal.
Yani bir tek tüpünüzdeki böyle bir yarım tıkanıklık bile bunu etkileyebilir diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Çok çok enteresan. Böyle çok çok ufacık tüp güdüklerinin bile bu işi etkileyebildiğini saptayabiliyoruz.
Hı.
Yani bizim tabii ki bu Kesin bu böyledir, şöyle yapılmalıdır, böyle yapılmalıdır diye bir şey yok tıpta. Ama biz seneler içerisinde yaşadığımız tecrübelerle ufacık bir tüp parçasının bile ya bundan bir şey olmaz deyip denediğimiz, hatta birkaç kere denediğimiz, gebe kalmadığı zaman tüpü kapattıktan sonra kadının birinci denemede gebe kaldığı bir sürü deneme var.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz böyle yarım olan tüpleri pek sevmiyoruz.
Hı.
İşin açıkçası tedaviden önce de laparoskopi ile bunları almayı ya da kapatmayı tercih ediyoruz.
Hı hı.
Tabii ki birinci tercih herkes yani tüpüne sahip olmak ister, tüpünden olmak istemez.
Evet.
Dolayısıyla <laughs> hastalar da her zaman işte tüpünüzü biz almamız lazım, bu tüp kötü dediğimiz zaman duygusal anlar yaşanabiliyor.
Hı. Hı hı.
Tüplerinden olmak istemiyorlar. O tüp oradaysa kendi kendine hamile kalabileceklerini düşünüyorlar. Bir kere bozuk olan tüp alınıyor. Yani o tüpün orada olması zaten bir faydası yok.
İşlevsel değilse.
Artı zararı var. Ama biz her ameliyata girerken tabii ki ilk önce tüp açılabiliyorsa açılsın yoluna gideriz.
Hı. Hı hı.
Bizim gayemiz herkese tüp bebek yapmak değildir. Bizim gayemiz eğer tüpü tamir edebiliyorsak, eğer miyom bir problemse miyomu alabiliyorsak ya da rahmin içerisinde bir polip var da onu alabiliyorsak, sonra kadın kendi kendine hamile kalabilme şansı varsa zaten biz ameliyattan sonra diyoruz ki bir 3-5 ay bekleyelim, belki böyle kendi kendinize çocuğunuz olur.
Aynen. Zaten tercih edilen bu. Hı.
Nitekim olanlar da oluyor. Dolayısıyla insanlar bu konuda müsterih olmalılar. Eğer tüpte bir problem varsa tüp tabii alınır ama problemi olmayan tüp zaten alınmaz.
Koleksiyonu yapmıyoruz diyorsunuz hocam biz de bunları.
Mutlaka mutlaka bu lafın içerisinde onu da söyleyeyim. Rahim filmi çekmeden tüp bebekte denemesinler.
Ha.
Çünkü tüpler gerçekten ultrasonla her zaman gözükmeyebiliyorlar.
Evet, güzel. Efendim İstanbul'dan Berna Hanım hattımızdaymış değil mi? Yanlış anlamadım. Berna Hanımcığım iyi sabahlar olsun.
İyi sabahlar, iyi yayınlar.
Buyurun soruyu alın.
Ben hocama bir soru soracağım ama konunun dışında bir soru olacak, çok özür dileyerek.
Ya ortopedi falan değil herhalde değil mi?
Benim... Yok hayır.
<laughs> Tamam buyurun.
Benim yumurta tembelliğim var.
Hı.
Bu rahim filmi her şeyi çektirdim. Yani hiçbir kist, herhangi bir şey çıkmadı ama yumurtam hani ilaç tedavisiyle gelişmiyor. Ben direkt böyle aşılamadan ziyade bunlara da girmek istemiyorum.
Hı.
Tüp bebeğe gitmek istiyorum.
Hı.
Kilom da var aslında, hani 76 boyum, 1.76 ama kilom da 100 kilo.
Hı.
Bu da büyük bir sıkıntı mı acaba? Hani bunları çok merak ediyorum ve özür dileyerek sormak istiyorum.
Şimdi hocam direkt şeyi soracak, ben soruyorum. Yaş.
Adetler düzenli mi diye soralım.
Ha ya, neyse.
Sesi
50 günde bir oluyorum. Yani 50-55 günde bir oluyorum.
25 günde bir.
50-55.
50...
50-55 günde bir.
Hı hı.
Yaşınız?
Yaşınız ne kadar?
34.
Daha gençmiş hocam.
34.
Ben hemen atlıyorum yaşı, ben soruyorum.
Peki hiç hormon tahlilleri yaptırdınız mı?
Hoşçakalın.
Yani
Yani hormonlarımda hiçbir problem çıkmadı. Yani bütün hormonlarım da normal. Bütün doktorlar da aynı şeyi söyledi.
AMH tahliliniz var mı?
Evet, 0.61, 67 pardon.
AMH o kadar çıkmaz ama olabilir.
AMH. AMH dedi hocam. Anlayabildiniz mi onu?
AMH.
Evet.
Neyse ben...
Aa, pardon, 1.61 olması lazım.
Doğrudur.
Öyle hatırlıyorum.
Tamam, olabilir.
Peki.
1.61 ise olabilir. Tamam.
Peki Berna Hanımcığım, şimdi bakalım. Berna Hanım 34 yaşında, yumurta tembelliği var, 50 günde bir adet oluyor ve diyor ki benim testlerim bunlar, ne yapsam, tüp bebek mi yapsam?
Şimdi yumurtlama bozukluklarında iki türlü olabiliyor. Bir tanesi polikistik over dediğimiz, işte yumurtalıkta bir sürü yumurta var ama yumurtalık yumurtalıkları bize sunamıyor.
Hı.
Özellikle kilosu yüksek olan bayanlarda.
Yüksek mi? 76 boy, 1.76, 100 kilo.
Yüksek tabii, yüksek. Ama bir de yumurtalığında yumurta azalmış da yumurtlaması çok iyi olmayan bayanlar var. Eğer problemin sadece yumurtlamadan kaynaklandığını bilebiliyorsak, biz o zaman kadınları yumurtlatarak çocuk sahibi edebiliriz. Eğer bir kadının tüpleri açıksa ve kocasının spermi de tamamen normalse, tek gözüken problem yumurtlamamaksa, o zaman biz daha çok tüp bebek yapmayı değil de yumurtlatmayı düşünmeliyiz.
O nasıl oluyor hocam?
O nasıl oluyor? İşte haplar veriyoruz, iğneler veriyoruz.
Hı.
Ama tabii teknik olarak şimdi 1.60-70 AMH olduğu zaman
Onun ne olduğunu bir söyleyelim mi hocam? Hanımlar tam bilsin onu.
AMH yumurtalığın rezervini gösteren bir test.
Ne kadar yumurta rezerv varsa belli oluyor.
Şimdi yumurtlama olmuyor da yumurta yok da mı olmuyor, yumurta var da yumurtlamıyor mu gösterir bize. Gerçi biz bunu ultrasonla çok rahat bakabiliyoruz. Yani AMH tahlili yapmaya çoğu zaman ihtiyaç duymuyoruz. Ultrason bize ne olduğunu söylüyor ama şimdi tabii televizyonda ben muayene etmeden, görmeden bilemediğim için AMH'yı sordum.
Aynen öyle.
Şimdi AMH 1.6, 1.7 demek bu kadıncağıza bir tüp bebek denemesi yaptığımız zaman ortalama olarak 6 yumurta, 7 yumurta, 8 yumurta bu tüp yumurtalık verebilir demek. Ama tabii dediğim gibi birinci tercih kadının yumurtlaması ve kendi kendine gebe kalmasıdır. Dolayısıyla benim tavsiyem ilk önce bir diyetisyene başvurup eğer verebiliyorsa kilo vermesi bence bazen yumurtlamayı bile çözecektir.
Zayıflasın.
Eğer veremiyorsa hiç de üzülmesin. Kilosu yüksek olanlar hamile kalamazlar diye bir şey yok. Dolayısıyla biz onlarda da tabii ki tedavi yapıyoruz. Yumurtalığı hangi doza cevap veriyorsa o dozdan bir ilaç seçerek yumurtlatıyoruz. Şimdi tabii ki 60 kilo bir kadının yumurtlaması için kullanılan ilaç dozuyla 100 kilo bir kadının yumurtlaması için kullanılan ilaç dozu aynı değildir. Ne olacaktır? Onda ilaç dozlarını biraz daha yüksekten gideceğizdir. Ama eğer yumurtalığında yumurta varsa ki AMH'sı yumurta olduğunu söylüyor, biz onun yumurtlamasını da sağlayacağızdır. Çocuğu da olacaktır diye düşündürüyor.
Evet hocam, ben miyom, kist falan filan derken yine konu dönüyor. Hanımlar sizi görünce tüp bebeği soruyor.
Tüp bebeğe geliyor. Evet.
Kayseri'den bir hanımefendi hattımızdaymış. Efendim günaydın.
Günaydın, iyi günler.
İyi günler, bir telaşlı aratmış sanki. Buyurun.
Ben hocama bir soru soracaktım.
Buyurun.
Benim kanamam durmuyor ve şu anda doktorun tedavi verdiği 15 günde bir günlük hap içeceksin, 15 gün içmeyeceksin dedi. Bunu eritebilirsek eriyecek, yoksa ameliyat olacaksınız dediler. Ben onu sor.
Kanamanız var sürekli.
Evet, rahim duvar kalınlaşması var dedi. 3 sefer kürtaj oldum. <clears throat> Ay heyecanlandım.
Ne oldu hanımefendi? Bir sakin olun.
Heyecanlı.
Aman bir sakin olun.
Kaç yaşındasınız?
Ha, hocam siz buyurun.
47 yaşındayım.
Çocuğunuz var değil mi?
Var 3 tane, evet hocam.
Tamam, Allah bağışlasın. O zaman şöyle olması gerekiyor. Şimdi bu rahimden parça almak ya da kürtaj yapmak meselesi artık eski bir mesele. Yani böyle yapmamak gerekiyor.
Ne yapmak lazım?
Çünkü kürtaj yapıldığı zaman bunun çalışmaları yapılmış. Şimdi kürtaj nasıl yapılıyor? Biz bir aletle giriyoruz içeriye, içerileri kazıyoruz. Aldığımız parçaları da tahlile yolluyoruz.
Tamam.
Ama böyle yaptığımız zaman rahim içerisinde miyom varsa alamazsınız. Rahim içerisinde polip varsa çoğu zaman gelmez. Çünkü onların bağlantısı var, kopmaz yani kolay kolay. Siz sadece rahimin duvarındaki o endometrium dokusunu kazarsınız ve onu tahlile yollarsınız. Şimdi problem varsa probleme yönelik bir şey yapmak lazım. Bunun çaresi de histeroskopidir. Kamerayla rahmin içerisine girersiniz.
Tamam.
Ne kanıyor diye bakarsınız. Kanayan şeyi oradan çıkartırsınız. Bir de tahlile yollarsınız. Tahlil sonucu da temiz gelirse o zaman dersiniz ki tamam, ben kanayan şeyi aldım, tahlile de yolladım.
Tek işlem yani, hem tanı hem tedavi.
Artık önemli bir şey de çıkmadı. Size geçmiş olsun. Yani bu eskiden biz de bu rahim içi kanamalarda, düzensiz adet kanamalarında hemen cırt içeri girerdik, parçayı alır tahlile yollardık.
Hı hı.
Ama bu sadece bir patolojik tahlildir.
Hı hı.
Kadının derdine çözüm olmaz. Çoğu zaman ilaçlarla da olmaz. Dolayısıyla biz böyle kanaması olan ama kanamasını tam olarak aydınlatamadığımız, neden kanadığını anlamadığımız kadınlara her zaman histeroskopi yaparız.
Hı.
Histeroskopi rahmin içinin görüntülenmesidir, gözümüzle görmemizdir.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla kanayan şeyi bulursak işi bir şekilde halletmiş oluruz.
Kolaylaşır.
Ama tabii histeroskopi aynı zamanda bu kanamaların tedavisinde de kullanılıyor. Şimdi rahim almak artık çok eski bir teknik.
Hanımlar hep bundan korkar hocam, biliyorsunuz.
Yani
Doğurganlık sona derse.
korkulur tabii. İnsan ameliyat olmaktan korkar. Bana da bugün ameliyat olacaksın deseler ben de korkarım.
Ve rahmini kimse vermek istemiyor. Yani benim vücudumda.
Gerek de yok. Fonksiyonları bozulacak, doğurganlığı bitecek. Şimdi 47 yaşında belki artık çocuk doğurmayacak ama kadın rahmi alındığı zaman kendini kötü hissediyor.
Evet. Yine de. Aynen öyle.
Yumurtalığı alındığı zaman kendini kötü hissediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bugün için eğer rahimde böyle aşırı bir büyüme ya da bir kanser hali gibi bir şeyden şüphe edilmiyorsa o zaman rahimi muhafaza ederek biz bu problemi nasıl çözerize bakılıyor daha çok.
Hı.
Bu da hanımefendilerin kullandığı gibi ilaç tedavileriyle olabiliyor. Bazen rahmin içinin tamamen Alınması. Yani rahim orada duruyor da siz rahim içini boşaltıyorsunuz histeroskopla. Kadın adetten kesiliyor. Ya da hormon içeren spirallerle rahim içerisinde kalınlaşması olanlarda o hormon içeren spirali koyarak rahmin içini inceltebiliyorsunuz. Yani böyle bir kanamayı kesmenin o kadar çok yolu var ki rahimi almak en son çare yani. En son çare. Hani biz biraz da mesleğimiz icabı, biz daha çok böyle doğurganlıkla uğraştığımız için ben rahimi alma gibi bir şey yani 2 senede bir, 3 senede bir bir tane gerekirse yapıyoruz.
Taraftar değilsiniz.
Tabii rahimi almayı en çok kanser cerrahları yapıyor.
Aynen.
Onlar tabii olarak almak zorundalar. Biz de rahiminde problem olanlarda nasıl biz rahimi koruruz da bu kadını bir doğurtalım da ondan sonra rahimi alırız <laughs> diye düşünüyoruz.
Evet. Peki.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Umuyorum bu konular her zaman konuşulmuyor ve hanımlar özellikle Türkiye'nin dört bir yanında izliyorlarsa mutlu oluyorum. Çünkü çoğu zaman doktora bile gitmiyorlar.
Evet.
Yeniden gelip bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Yılda bir kontrol olsunlar. Bu vesileyle onu söyleyelim.
Bakın yılda bir hanımlar özellikle kadın sağlığı için çok önemli.
Evet. Evet. Yani bir şey problem çıktıktan sonra tedavi etmek eziyetli ve zor oluyor. Ama problem çıkmadan bir şey saptanırsa çok küçük müdahalelerle halledilebiliyor.
Evet. Kontrol, simir testleri hepsini yaptırsınlar.
Kontrol şart. Evet.
Sağ olun, var olun hocam.
Siz sağ olun.
Sevgili seyircilerimiz, Sağlık Merkezi bugün de sonuna geldik. Yarın programda efendim Doktor Makbule Dündar olacak ve Aylipo denilen yeni bir yöntemle nasıl bölgesel yağlarımızdan kurtulup zayıflayacağız, yaza nasıl hazırlanacağız bu konuyu konuşacağız. Yarın sabah birlikte oluncaya dek hayata sevgiyle gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin. Hoşçakalın.